İştigal eden, yani alan veren filan Allah ve Resulü ile harp halinde olduğunu bilsin.
Harp halinde. Aynen. Aynen bu kadar. Yani harp Allah ve Resulü ile harp halinde olmak. Yani köklerine baktığımızda aynı şeyi orada da görüyoruz yani.
Yani şimdi, yani bu çok önemli şeydir.
Yani hakikaten
Bu Talislik'ten çıktık, buraya geldik.
evet.
Bu bağlamda bir şey hemen söyleyeyim.
Evet.
Yani şimdi mesela bakıyorsunuz piyasada insanlar palyatif düzene dokunacaklarına böyle palyatif şeyler.
Evet.
Efendim nedir işte kredi kartlarındaki temerrüt faizi enflasyon oranının altında olsun.
Tefe tüfe muhabbeti çıktı bugünlerde.
E ne olacak, altında olsa ne olur, üstünde olsa ne olur?
Onun ortalaması altında bilmem ne.
Ya sen büyük fotoğrafa baksana, orada bir küçücük gölet görmüş şahıs.
Aynen.
O göleti buradan bunu alıyorlar diyor ya. Öbür tarafta bir okyanus gibi adam götürüyor yani. Türkiye'de 850 milyar, 860 milyar lira bir saniye para varken bunun 60 milyarı kabaca Merkez Bankası'nın parası iken, o şirketin parası iken 800 milyar lirayı eski tabirlerle 800 katrilyon lirayı bu adamlar kendi aralarında çeviriyorlar.
Aynen. Hocam 883 milyar lira. Ha. Evet. Evet. Evet.
Sen buna dikmiyorsun da sistem koruyalım.
Aynen.
Aynen söylediğin odur.
Aynen. Tefe tüfe faizi.
Şuradaki küçücük küçücük şeyden biz buradan şey yapalım yani, bunu bunlara yedirmeyelim. Ya onların yanında o kadar çok büyük şey var ki, olay var ki. Dolayısıyla biz her zaman ne dedik? Biz işte bu düzene karşıyız arkadaş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu düzen değişmeden, bu sistem değişmeden Türkiye kurtuluş ve rahat yok.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani sen
Hocam onların derdi 100 birimlik birisine veriyor. 100 diyelim ki 105'miş faiz veya %5 ise 105 veya 104 olsun muhabbeti. O 100'ün kendisi zaten KRS'li üretiyor. Havadan üretiyor.
onun
100'ü hiç böyle emek filan sarf etmeksizin 100 birimi üretiyor. Yani bunu nasıl bilmiyorum. Fıkralarda filan da vardır aslında. Aklıma şimdi gelmedi yani. Ya kocaman böyle şey yapıyorlar. Ha öyle bir reklam vardır. Çikolata reklamı galiba mı? Başka bir şey. Arada böyle minicik bir şeye bakıyorlar. Abi her şey yolunda gibi. Ama arkadan devasa şeyleri kaçırıyorlar. Öyle gibi yani.
yani ben her zaman bu şeylerde her zaman şu karikatür aklıma geliyor.
Tarihi eserler şu bu filan gibi.
12 Eylül 80'den sonra Gırgır dergisindeydi yanlış anımsamıyorsam, ana başlığında.
Evet.
Yani şeyde o sıralarda şehirlere girip çıkmak böyle asker kontrolündeydi.
Evet.
Yani adam gelmiş tankla şehre girerken üst araması yapıyorlar.
Ha o. Çok güzel.
Adam girmiş tankla, tankın içerisindeki adamı çıkarıyor, asker fırlıyor tankın üzerine, üzerine arıyor, dönüyor aşağıdaki komutan diyor ki komutanım diyor üzerinde silah yoktur.
Temiz. Halbuki tank var.
<laughs> Yani adam tankla gelmiş ya, sen yani tutmuşsun, üzerinde bir çakı çıksa aman bu çakıyı bu taşımasın.
Çok güzel. Aynen. Aynen o. Aynen. Aman.
Şimdi yani yeni mesela bu muhabbete.
Kılıç taşımasın, çakı taşısın.
Efendim bu kılıç taşımasın. Efendim hadi bırakın yani işte 9 milimlik tabanca taşımasın.
Çakı taşısın.
Ya adam tankla gelmiş.
Tankla gibi. Aynen öyle.
Yani ne diyelim biz sana ya?
KRS aynen oraya uyuyor.
Sen bu temel meseleyi anlamadıktan sonra çevir çevir istediğin gibi kullan.
Tank gibi yani. Aynen.
Yani bu düzenin üzerine oturduğu sistem neden biz şunu da söylemiyoruz.
Hocam aynen. Aynen.
Neyi söylemiyoruz? Önce gidip hadi odundan para yapalım. Böyle bir şey dediğimiz yok.
Aynen öyle.
Bana aptal gibi karşımıza çıkıp da çok affedersiniz yani bazı arkadaşları tenzih ediyorum.
Aman diyeyim. Ağaç kabuğu dediler, onun için odun getirdim hocam.
Bir saniye hocam.
Anlamı. <laughs>
Tenzih ediyorum bazı arkadaşları. Yani aptal gibi gelip de karşımıza ya siz odunu mu öneriyorsunuz? Hayır, odunu önermiyoruz.
Aynen.
Yani adamı sinirlendiriyor bazıları ya.
Aynen öyle.
E siz işte ne öneriyorsunuz? Ya
Hele bir de odun da getirdiler programa.
biz hiçbir mevcut kullandığımız parayı aynen kullanmaya devam edeceğiz. Sadece sistem değişecek.
Aynen.
Yani sistem borca dayalı olmayacak.
Dayalı olmayacak. Aynen öyle.
Bu kadar basit.
Devlet paranın sahibi olacak.
Sahibi olacak. Bu kadar basit.
Bu kadar. Bu kadar basit.
Yani bunu algılamakta ne zorluk çekiyorsunuz? Biz böyle şaşıyoruz.
Yani doğal iktisat döngüsündeki para o ikisinde mizan sağlanacak. Bu kadar.
Şeyde bir yani buna karşı böyle bir şey demiyoruz.